Arkadaşlar, arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün İrem Su'yla sıcak soğuk oynayacağız. Ben bunu saklayacağım. İkisini de ayrı ayrı yerlere koyacağım. İrem Su da bunu bulmaya çalışacak. Yaklaştıkça sıcak diyeceğim. Uzaklaştıkça da soğuk diyeceğim. Anlaştık mı İrem Su?
Evet.
Tamam, şimdi seni dışarı alalım. Ben bunu saklayayım. Sonra seni çağırayım, tamam mı? Hadi dışarıda bekle. Nereye koysam bunu acaba? Nereye koysam? Bir tanesini şuraya koyayım. Yastığı böyle yapayım. Bunu nereye koysam? Bunu da camın önüne koyayım. Buraya koydum. İrem Su gelebilirsin. <laughs> Ama so sıcak. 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 Çok sıcak. Ama sen bana baktın camdan. <laughs> Buldum bir tanesini. Şimdi diğerini bul. Ver onu bana. Soğuk. Soğuk, soğuk. Çok soğuk. İrem Su çok soğuk. İrem Su çok soğuk. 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 Sıcak. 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 Soğuk oldu. Soğuk. Soğuk. Çok soğuk. Buz gibisin şu an. Bu tarafta değil, bu taraflarda, tamam mı? Sıcak. <laughs> Buldu. İrem Su buldu. Ama bana şuradan camdan baktığın için buldum bunu bu kadar kolay. Kazanmış oldum. Aferin. Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı, yaz olmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay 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 bay.
Bay bay. Lütfen abone olun.